Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan muhteşem bir paylaşımla yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.